If you make a bad man sing, oh, ah, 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 ah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Drakensang Online'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Beyler şimdi bilgeliğimiz yüz on iki oldu. Birazcık bilge bir adamız kardeşim. Buradan hasarımız falan arttırdık ve bayağıdır rün kasıyorum. Ve gücümüzü göstereyim. iki yüz doksan iki K olduk yeşil özde. Şimdi onu arttırmaya çalışacağız. Silahımızın statı kötü. Yani üst statlar kötü. yüzde yetmiş dört hasar az. Bunun daha iyisini düşüremedim. Hatta hiç düşüremedim bundan başka. Onun dışında kolyemiz hiç yok. Kritik olacak. Bunu değiştireceğiz. İlerleyen zamanlarında yapacağız bunu videonun. Kemeri e, premium günde bekliyorum. Ne kadar kalmış premium gününe? dört gün. Oradan azim kemer alacağız. Kollu belki değiştirebilirim. Onun dışında savunmaya ihtiyacımız olduğunda şu iki parçayı takıyoruz ve bilgeliğimizi şu şekilde değiştirdiğimiz an tank oluyoruz kardeşim bir tık da. Bu şekilde ilerliyoruz. Ben şimdi rün kastım bayağı. Rünlerden gücümüzü bayağı arttıracağız. Bir ikincisi kriti arttırmamız lazım. Mevcutta altmış K rün tozumuz var. Bu arada ben kemik de kastım. Hem Mortis'ten kastım hem de kadim arabelerden bir tur. Yani elli kemik aldım. Günlük alım limiti beş. Onu bugün de yapacağız. Şöyle göstereyim. İlk satırda buradayız. Bunu da kasacağız. Dragon işini bir bitirelim. Az kaldı çünkü. Buna yükleniyorum bir iki gündür. Bayağı küp kastım. Açtım ben. Under falan çıkardım. Hatta biraz daha kastım. Bir beş yüz tane altı yüz tane açmışımdır. yedi yüz tane falan daha kasmışız. Ürün map'inde bayağı seri kasılıyor. Şimdi ürünlerimizi eritelim. Normalde üç yüz beş yüz K belki daha fazlası lazım ama şimdi idareten sağlık ürünümüzü üçüncü seviye yani mavi seviyesine getireceğiz. Minimum kritikle saldırıyı da minimum mor yapacağız. Buradan başlayalım. Ufak tefekleri, teklileri kırdırmaya. yirmi bir K şöyle, şöyle toplu bir kırdırma yapalım. En fazla verecekleri şöyle koyayım da cümbüş olsun. Bunu koydum, bunu koydum. Şu iki ile şu yediyi koyalım. doksan sekiz K. on altı K'da altın gitti. Bunları hızlı hızlı koyuyorum. Bir daha kırdır. Şunu da kırdırdım. altmış K vardı. Bakalım ne kadar geldi. Oo, iki yüz otuz beş K güzel. Bekledim. Ne fazla kasmışız. Daha da kasardık ama artık Dragon'ı yapacak da süre lazım. Onun için de hızlı olmamız lazım biraz. Oradan Mistra, Mistra ne varsa geceki alayını bitirdim. Bir Dragon Event'in son şeyi kaldı. Onu da yapacağız zaten. Dragon'ı keserken yapmış olacağız. Şimdi altınımız var beyler. Hemen şöyle ürünlerden düzeltme yapacağız. Neler düzelteceğiz? Onları bir çıkaralım. Dur lan satmayalım da hoca düzeltme diye. Düzeltme ayağına ürünler gidiyordu. Şimdi saldırılar bir kere çıkartıyorum. Kritikleri de çıkarıyorum. İki tane kritimiz eksik. Enteresandır ki krit düşmüyor. Burada işe yarar bir şey yok. Saldırısı falan şey yapacağız ama o sonraki iş. Şunda hasar var. Bunu alalım. Bunu zaten özel güçlerimizle son seviyeye atacağız. Saldırı hızını görebiliyor musunuz çocuk adamlar? Burada var mı? Bu ne? Çıkar abi sağlık puanlarında. Bunu da çıkar, bunu da çıkar, bunu da çıkar. Bunlar saldırı hızıydı. Bunlar da lazım. Bayağı var yapmamız gereken de artık parça parça yapacak bir şey yok beyler. Olduğu kadar. Bir tane hız ürünü eksik. Düşmemiş mi? Yoksa çıkaramadık mı? Üstümüzde yok. Düşmemiş galiba. Tamam, bunu da çözeceğiz. Bunları direkt yonca ile alacağım beyler. Normalde yonca harcanmaz ama zamanım yok. Yapacak bir şey yok. O kadar rün kastık. Düşmedi. Bir tane yıkım rünü alalım. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha alacağız. Bir tane de şey alayım ben. Nerede bu hız rünü?
Bir tane de şunu alayım. Zaten yoncayla gördüm gördüm alıyor. Öncelikle şunu bir aradan çıkartalım beyler. Bizim burada eventten sakladığımız bir dalgamız var. Bunu sağ tıklayıp şöyle hemen şunu geliştiriyorum. Bunu son derece attık. Şu şurada dursun. Bunu takacağız. iki yüz doksan iki K hasarımız vardı. Kritimizde yüzde otuz üç falandı. Unutmayın. Şimdi öncelikle en önemlilere koyalım. Kritik abi. Şu kritiği bir kombine et. sekiz bin altın gidiyor. Deli gibi altın gidecek. Altınımızda kastık. Şöyle maviye atalım. Tüm kritiklerimizi maviye atmamız lazım. Oğlum illa sırasında mı koyalım ya? Bu arada maviler kaç krit veriyor? üç nokta doksan. Şunu da maviye atalım. Çıkardım. Koydum. Taktım. Çıkardım. Söktüm. Maviye attım. Şimdi üçü mavi oldu. Şunu da mavi yapıyoruz. Bunu da mor yapıyoruz kardeşim. Yanlışlıkla mor derecesine attık. Ama önemli değil. Zaten atacağım. otuz bin otuz bin altın gitmeye başladı. Kritimiz önemli. Silahtan krit, diğerine saldırı alıyorum. Çünkü şu an kritikli silahı bıraktım. Saldırı yaptırmak için. Şimdi dört kriti de mor seviyesine getirdik. Bir tanesini unutmuşuz. Hemen şunu da mor seviyesine getiriyorum. Tamam, bunları at. Şimdi diğerlerini minimum mavi yapmamız lazım. İnşallah yeter hocam. Şunu yeşil yapıyorum. Sonra mavi yapıyorum. Şunu da yeşil yaptık. Sonra şunu da mavi yapıyoruz. Saldırılarda bir mavi de bir bırakalım şimdilik. Sonracıma şu miximizi de maviye götürelim. Kombine tabi. Bunda ne var? Blok hasar falan filan. Hasar önemli bizim için burada. Saldırı hızı falan da önemli. Bunlar da o yüzden bir en kötü mavi yapmamız lazım. Ama öncelikle bir yeşil yapayım da sağlık puanı falan sonra zortlamayalım. Şimdi beyler saldırı hızlarını yeşile bıraktım. Sağlık puanına bıraktım. Bunu yanlışlıkla bastım hocam. Kaç kaldı? dokuz bin. Sen ne istiyorsun? sekiz bin. Yapamıyoruz. O zaman şuradan mavi atalım bir tanesinde. Tamam. dört yüz K falan da altın gitti. Şimdi bakalım ne duruma geleceğiz. Ürünlerimizi ekleyelim. Bunlar zaten ilerleyen zamanda yine arttıracağız. Dediğim gibi event'e az kaldığı için şu an çok da zaman ayırdım buna. Fazlasıyla hocam. Bu işi bitirelim. Ondan sonra yine zaten bunları ileriye doğru götüreceğiz. Kritti mritti bir takalım bakayım. Kaç oldu böyle mesela? yüzde beş bayağı kritik geldi bak. Buradan yüzde yirmi beş. Buradan da güzel hasar geldi. Zaten şuradan da hasar geliyor. Buradan saldırı artık kritik güzel geliyor falan filan. Buraya şu iki özel ürünümüzü takalım. Burada bir tane eksik şey var. Onun yerine de buradan meterik asmaları var ya beyler. Şunları çıkartacağım buradan. Bunu şöyle yapacağız. Farklı bir ürünü alacağım. Nerede babuş bu? Şunu farklı bir ürüne takacağım. Tamam mı? Q bir M bir dönerken kardeşim oradan bir tanesini çıkartırız. Bunu da onun yerine takarız. Şuraya da onun için saldırı hızımızı atıyoruz. Sonuç olarak ne oldu? üç yüz dokuz K'ya kadar çıktı hasarımız. iki yüz doksan iki binden. Ondan da ziyade kritimiz yüz altmış K'lara dayandı. Ki bu iş burada bitmiyor. Asıl önemli şeylerden birisi de taş. Parlak tozum yok kadar. Yok denecek kadar az. elli beş K. Taşlarımız birikti. Şöyle göstereyim. Gene aşırı fazla değil. Şimdi toz yapacağız. Kritik ağırlıklı gideceğiz. Hatta full kritik basacağız. Bir de kask için arkadaşlar kritik saldırı H P'li opal basacağım. Şimdilik kritik bu taş. Sonradan dönecek. Neye dönecek? Full H P'ye dönecek ama şimdilik opali buna takacağım. Bir de tılsıma full crit yapacağız. Yarın yani bu videoda olacak bunların hepsi. Şimdi bu sandıkları açalım. Ben tüm taşları eriteyim. Biraz uzun sürecek taşları eritmem. Çünkü tezgahtan eriteceğim. Yerleri bozulmasın diye.
Bir tanesi hariç eriteceğim yani. Birli birli bırakacağım ki taşların yeri bozulmasın. Anlarsın ya kardeşim. Böyle açalım. Bir sürü taş çıkacak. Ander de çıkacak. Zaten bize bol bol ander falan lazım. Çünkü neden? Öz alacağız. Bu hasar bize yetmeyecek. Tabi kurdumuzu çağırınca falan da hasarımız artıyor da. Daha mücevherler falan da var da işte altın lazım. Taş lazım falan lazım. Uğraşmak lazım beyler. Zamanımız oldukça. Ben şu taşları falan eriteyim. Şunlar falan bir satayım, geleceğim kardeşim. Evet beyler geldim. yüz on beş oldu bilgelik seviyemiz, çok artmadı ama bir iki seviye atladık beyler. Son hasarımızı göstereyim. üç yüz yirmi bir bin. Kolyemiz çok kötü bir kritik değeri gelmesine rağmen mecbur kullanacağım için yaptım arkadaşlar. iki yüz iki yüz yazdığına bakmayın. Şimdi kritik değer taşlar ekleyince güzel olacak. Onun dışında taşların hepsini söktüm. Tüm taşlarımızı kırdırdım. Birer tane bıraktım dediğim gibi. iki yüz bine yakın toz çıktı. iki yüz otuz bin falan. Bu iki yüz otuz bin toplamda arkadaşlar. Anca bu kadar yükseltebildik. Sadece kritleri yükselttim. Bazı ufak tefek hasar taşlarını falan taktım. Eksikleri taktım daha doğrusu. Onun dışında biraz daha rün kastım, altmış yetmiş K. Tüm hız taşlarımızı mavi seviyesine çıkardık. Hızımız bayağı arttı gördüğünüz gibi. Değerimiz şu taşlardan önce üç yüz on altı bin hasar, yüz elli yedi bin dört yüz kritimiz varmış. Yüzde kaç seviyesindeymiş? otuz dokuz nokta altmış altı. Ben bunu not almıştım. Size nottan okuyorum. Şimdi yüzde kırk beş elli seviyesine çıkartabildiysek çok iyi. Şimdi en iyi kritiği verecek bize buradan. Yani şu üç parçadan tabii ki bu. Bu yüzden en güzel taşları buna basacağız. Yani en yüksek taşları öncelikli olarak buna basıyoruz. Şöyle ekleyelim. Ondan sonracığımıza bunları da çıkarayım da değerlerini tek tek nasıl arttırdığını görelim. Şöyle şu an baktığımızda doksan dört bin. En iyisini kim verir abi? Yani kolye verir normalde de kolye rezalet bir halde olduğu için kafala düşüyor iş. Şöyle bir ekleme yapalım. Hani mecbur kolyeyi deldim. Normalde ander harcanacak bir şey değil de bu Dragon Event için sürünüyoruz işte. Az kaldı çünkü. Opal falan da yapacağız omuzluk geldiğinde ama şu an yapamıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi üç bin üç bin bu, iki buçuk K'ya kadar bu veriyor. Aynı şekilde üç K'ya kadar bu. Hasarımız beyler gene üç yüz yirmi bir K, değişen yok ama dediğim gibi yüzde elliye kadar dayadık. Şu an gayet güzel. Yani silah çıkardığımda hasar görüyorsunuz nasıl düşüyor. Bu yüzden silah kritik yapamıyoruz. Onu göstermiş olayım. Onun dışında saldırı hızımız gayet güzel. Dediğim gibi bunu, bunu delmek var aslında ama delemiyorum. Statları kötü, leveli kötü. Bir de çok aşırı bir hasar vermeyeceği için gerek duymadım. üç yüz yirmi bir K kırmızı özle yedi yüz K'ya kadar geldik. Burada yakışıklı mıyım arkadaşlar? Şöyle şeklim şemalim bozulmasın. Şuradan bir girelim. Kurtu çağırdığımızda kaç oluyor bakalım. Şu an altı yüz doksan iki. Kurdumuzu çağırdığımızda yedi yüz otuz K'ya kadar hasar artıyor. Ara sıra şöyle bir şey yapıyoruz. Mesela ne yapıyorsun hocam? Bu ikisini taktığımızda da altı yüz seksen beş K'ya düşüyor. Canımız bir buçuk milyona çıkıyor. Böyle bir kombinde yaptığımız zaman olacak. Ve arkadaşlar burada Allah ne verdiyse toparladım Ander'le. iki saatlik bunlar. on bin crit saldırı falan filan. Şimdi Dragon'a gireceğim için ben iki saat boyunca bunları basıp size bir göstermek istiyorum. Ama ondan önce ben bir kadım arabeleri yapacağım. Bir tur günlük kemiklerimizi alacak kadar kasacağım. Yakında kadim arabeleri de Allah ne verdiyse gireceğiz ama ben bir tur onu yapıp geleyim arkadaşlar. Ondan sonra tüm eklentilere bastığımızda çarın durumunu size göstereceğim. Ondan sonra da zaten Dragon'ları yapmaya başlayacağım. Önce iki yüz parça omuzluk hedefimiz, kemiğimizi tamamlamış olacağız. Ruhumuz zaten var. iki yüz parça yapar yapmaz geleceğiz. Omuzumuzu dönüştüreceğiz arkadaşlar.
Belki hasar, belki crit, duruma göre gerekeni yapacağız. Normalde hayat puanı yapacağım bu ikisini ama şimdilik opal mopal bir şekilde değişik şeyler yapmamız lazım. Çünkü Dragon'ı kesene kadar yüksek kritim olması lazım. Taşlarım kötü. Sırf Dragon eventi için yüklendim. Yoksa yavaş yavaş ilerliyoruz biliyorsunuz. Neyse ben şunları bir halledip geleceğim. Evet beyler, büyük salonun önüne geldik. Burada büyük olay kopacak. Bu arada bir ufak değişiklik yaptım. Bilgelikte şu saldırıyı kapattım. Yerine zırh verdim. Çünkü zırhımız bakın yüzde kırk bir seviyesine geldi. Ki birazdan iksirler miksirlerden bir şeyler kullanacağız. Daha da iyi olacak. Böyle daha mantıklı oldum. Çünkü H üç yüz yirmi bir K baksana nasıl vuruyoruz lan. Gavur gibi vuruyor kardeşim şöyle. Hadi diyelim üç yüz yirmi bir K hasar H üç yüz on üç. Çok bir şey fark etmez. Neyse şimdi iksirlerimizi kullanıp son gücümüze bir bakacağız. Kurdumu içeride çağıracağım. Sonra ilkini size keselim. Videoyu ondan sonra durduracağım. Bunlara bastığımızda aynı anda basılıyor mu basılıyor. Takır takır basayım. Bunlar iki saatlik. iki saatimiz var beyler. Allah ne varsa topladım. Kaç ender gittiğini hatırlamıyorum ama ee, hızlandırmak için yani diyelim ki on K ender gitti, örnek veriyorum. beş altı K gitmiş. İnşallah bunlar bu arada üst üste binmiştir. Hepsini bastım ama altı yüz yetmiş beş K diyor lan. Kaçtı arkadaşlar? Galiba binmedi biliyor musunuz? Binmemiş gibi duruyor. Bindi mi lan? Vallahi galiba arkadaşlar binmedi. Bakayım under gücü aynı anda kullanılmıyormuş. Böyle de bir kazık yedik.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Neyse çok da önemli değil. Zaten çarı güçlendirdik. Kritiği basarız. Bir dahakine akıllandık. En fazla anderimiz gitmez. Ander'den kar edelim. Özü az harcayalım derken ander'in içinden geçmemiz şako mu? Yaz kardeşim yorumlara. Çomolokko. Kaçarım. Orada güzel vuruyoruz. Kritimiz çok güzel geliyor. Kritik olanını kullanacağım. Hem iksirin kritini kullanacağım. Hem de güçlendirilmiş zımbırtının çift kritik kullanacağız. O da bayağı arttırır yani. Şu an ne kullandık bilmiyorum. Çok da umursamıyorum kardeşim. Hemen şöyle. Şunu çok diğer zımbırtılar çıkmadan vurabildiğimiz kadar. Oğlum on milyon mu vuruyor? Bana mı öyle geliyor? Full crit. Onu tam çözemedim. Bir dakika. Full crit kaç vuruyorum ben buna? Galiba dokuz buçuk on milyon vuruyoruz beyler. İşte bu ya. Kangarı bile zorlasam keserim biliyor musun kardeşim?
Siktir lan.
Al abi şunu da al, bunu da al. Aynen. Diğer dalgaları çıkarmadan böyle hızlı hızlı döneceğiz. Böyle buradan da bir parça alıyorsunuz. Yani her turumuz iki parça. Hem de event kasıyoruz. Bu arada kemiği aldığımı söylemiştim galiba. Omuzumuz altı oldu. Kafalı da tamamlayacağız. Şu an çar çok güzel oldu. Görüyorsunuz zaten. Özlere gidecek para sadece. Ander bayağı var. Bunu da öğrenmiş olduk. Buradan bayağı kazık yedik hocam. Hazır öğrenmişken o zaman sekiz yüz çok da pahalı değilmiş. altı bin beş yüz kritik veriyormuş. Hiç yoktan iyidir hocam. Mesela şunu alsam. Şu an kullandığımız ilaç yerine de şu yüzde on sekiz kriti alsam. Siliyormuş ya. Ne oluyor bakalım. Hemen yeniden Dragon Ball'ün oraya gidelim kardeşim. Ulan var ya gaza gelmiştim. Bunu da niye aldım biliyor musunuz arkadaşlar aslında? Şu günlük harcama limitine etmet düşürüyoruz ya. Ben onları yapmaya çalışıyorum. Şu kum fırtınasını aldım. Çok güzel duruyor. Onu alacağım diye. Yani ondan başka bir şey almışımdır. O bugün aldım da işte. Onu hangi gün aldıysam Buna benzer bir item almak için harcamak zorundaydım. Ben şunları bir toplayayım dedim. Üst üste basılıyordur belki diye. Basılmıyormuş. Ama öğrendiğimiz iyi oldu. Üst üste basılmıyorsa daha iyi. Daha az maliyetle kardeşim. Kritikleri basar. Yolumuza bakarız. Şu an yüzde kırk sekiz ve bassam ben bunu. Oha, yüzde elli beşe çıkardı. iki yüz yirmi K. Ve şunu da basarsam Ander yerine iki yüz otuz K, yüzde elli yedi. Hasarımızda sıkıntı yok. Aynen böyle devam edeceğiz. Hem arkadaşlar seksen doksan tur neyse döneyim. Hadi şununla beraber dönelim. iki yüz omuzluk yapar yapmaz geleceğim. Omuzu değiştireceğiz. Çünkü set bonusundan kritik alacağız. Böyle de bir güzelliği var mevzunun. Hemen bir tak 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 kritlere bakar mısın kardeşim ya? Krit işi efsane işte. Kriti yükseltmek lazım ama hasarı da boş bırakmamak lazım beyler. Kötü hasarda da kriti yükseltmenin bir anlamı yok. Bence gayet dengeli gittiğimizi düşünüyorum. Lan oğlum buraya doğru geliyor diye mantarı yol üstü bıraktık. Kazık yedik lan. on milyon yerine on ikiye çıktı. Zırhı vermemizin de etkisini görüyorsunuz beyler. Hasar bile yemiyoruz. Çok hızlı bir şekilde döneceğiz. Yat oğlum aşağıya. Ben gidiyorum beyler, Allah'a emanet. Bunu bir bitireyim, geleceğim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ulan ne oluyor lan? Benim adam taklaya geliyordu. Şimdi beyler bin altınımız varmış. Düz seksen sekiz K. Anderimiz kaldı. on altı bin öz aldım. Hatta şuradan tam olarak bakalım ne kadar almışız. on yedi bin dört yüze gitmiş. on altı binde bunun öz aldık arkadaşlar. Yani on altı bin tane öz aldık. yirmi üç bin tane bizde vardı. otuz dokuz bin. beş bin harcamadık. otuz dört bin. Ne kadar sürdü? iki saat on beş dakika falan sürdü. Aşağı yukarı iki saat falan sürdü. Molalar falan da var. Güzel de kutu kasıyoruz. Güzel de taş kasıyoruz. Rün de atıyor ara sıra. Rün de güzel. Taş kasmak için de güzel. Zaten bundan sonra rün taş falan kasma muhabbetine gireceğiz. Seti bitirdiğimiz an görüyorsunuz taşlarımız birikmeye başladı. Bu da eritme ocağımız. E, Dragon Event'i de bitti. Çok çabuk bitiyor zaten. altı yüz veriyor her tur. Bizimki yarı yarıyaydı. Bunu çok çabuk bitirirsiniz. Bu değil kardeşim. Bu mini Dragon. Yani şu üç ödül, şu dört ödülü de aldık. Habire de pet düşüp duruyor. Görüyorsunuz. Kostüm de düştü. Bunlar zaten bende vardı. O yüzden bunları ne yapıyoruz? Satıyoruz. İtimiz yanımızda mı kardeşim? Yanımızda. Köpek de çok önemli. Bu normalde iki bin iki yüz verirken iki bin altı yüze çıkıyor. Bunu da satalım. İyi para ediyor bunlar. Kır işareti yapmıyorum. İhtiyacım yok beyler. altı yüz on bir kır işareti var. Zaten petimiz Dragon peti full. Satma peti full. Farklı da bir ihtiyacım olacağını sanmıyorum. Mücevher sandığımızı açalım. Ne çıktı? Kuvvet mücevheri. Ee, bir de şu mücevheri de ben arkadaşlar hazır mücevherleri göstermişken göstereyim onu. Önce şunu yükseltebiliyor muyuz? Bir kere yükseltebiliyoruz. Kombin edelim. Ne oldu? yüzde dört hasar oldu. Bunu ben bir tık daha arttırabilirim aslında da. Ne yapabilirim? Dur bakayım kardeşim. Nesneyi eritme. Cevher eritelim. Cevher erit desek şu ikisini şey etsek iki bin dört yüz geliyor. Erit bakayım kardeşim bunu. sekiz bin küsür istiyor galiba. Yetmiyor mu ya? Dur bakayım. Hmm. Neyse şimdi onunla uğraşmayacağım beyler. Yapardık yapmazsa da yüzde iki hasar için uğraşmayalım ama altı yüz yetmiş beş binden bu bile ne kadar çıkaracak? altı yüz yetmiş beş bin bizi yanıltmasın. Onu da aklımızda tutalım ama üç yüz on üç bin bizim yeşil özle bakmamız lazım hasara. Beyaz öz zaten çöp. Kırmızı özle her zaman bulamayacağımız için yeşil özle bakalım. Şimdi mücevherimizi takıyoruz. Bu birincisi. İkincisi de bunu da mavi yaptım. Bu çok güzel bir şey. Kritiği beyler üstünde yazdığı gibi on saniyeliğine yüzde yirmiye çıkarıyor. Sürekli çıkardığı için bildiğiniz sürekli yeniliyor zaten. Ve Bayağı arttırıyor hasarı. Mesela on milyon vuracağını on bir milyon vurduruyor şu derecede bize. yüzde altmış altı civarında, yüzde altmış beş civarında falan getiriyor o civar ya da yüzde altmış üç. Önemli. Hasarımız üç yüz on dokuz bin oldu. Yani şu küçük gözüken yüzde dört hasar cevher bile altı K hasar koydu. Özle birlikte de değişen bir şey olmadı. Gene altı K koydu. Demek ki temelde bir şeyle çarpıyor özü. Onun hesabını tam anlamadım ama neyse. Konumuza dönelim. Hemen tezgaha geliyoruz. Parçaları koyuyoruz. Herhangi bir omuzluk istiyor. Hemen kardeşim. Şu ayırdığımız omuzluğu üretim için koyalım. Eşsiz olmuyor mu lan? Omuzluk. Herhangi bir om-, bu omuzluk değil mi kardeş? Fakir omuzluğu istiyor galiba. Gariban omuzluğu. Sen şunu ver bakayım kardeşim ya. Bunu kabul eder herhalde. Ne diyorsun canım? Tamam. Bunu kabul ediyor. Dragan'ı koyalım. Ruhumuzu koyalım. iki nokta bilmem kaç K. Kombin et diyorum. Dragan'ın omuzlukları.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu
yüzde yüz hasar, yüzde yüz hayat puanı. Herhalde bizim verdiğimiz itemin bir önemi yoktu. İnşallah öyle düşünüyorum. Çünkü bunda full stat verdi. Ben böyle bir şey vermiş olamam. Böyle bir item yok zaten. Demek ki statları böyledir. Buna hasar vermeyeceğiz normal şartlarda. Hayat puanı da zaten yüz, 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 yüz gelmiş. Bir tanesinin sadece yüz değil. Ama bunu şimdilik hasar yapacağız. Tabii ki Dragon da işimize yarasın diye. Dediğim gibi zaten ben bu ikisini full H P yapacağım yani normal şartlar altında. Şimdi kritiğimizi de arttıracak bunu taktığımızda zaten. Onun için bunu full hasar bir şeyle değiştirmem lazım. Buradan hangisini aktarmışım hasar? Şöyle bulacağız kardeşim öncelikle bozuk setlerden. Bunlar bozuk değil. Bunlar lazımlı kardeşim. Mesela full hasar var mı burada? Full hayat puanı var mesela ama full hasarımız yok. Şunu aktaralım beyler ya. Hasar, kritik, bilmem ne bilmem ne. Tabi düzenleyeceğiz. Full büyü aktarımı yapacağım çünkü. İşte tüm büyüler diye bunu aktarıyorum. Bunlara bir tane hasar var. yüzde yüz hasar geçti. Şimdi buna geçti diğerinin şeyleri. Tek büyü diyeceğiz.
Suck me in smoke, breathe me in and let me go.
Bunun ikincisi, bunun birincisi. Hasarı alalım. Ondan sonra bunda hasar namına bir şey kalmadı. Bunda bir tane var.
Filling the lungs inside you.
yüzde yüz hasar. Başka nerede var? Full hayat puanı dedik. Bunda doksan dokuz hasar var.
And the blackened eyes make my way into your mind.
Bunda yüzde yüz hasar var. Şimdi bunu da yüzde yüz yapalım. Bunları dediğim gibi değiştireceğiz zaten. Ufak bir hasar bile şimdi bize öz kullandığımız için çok etkilediğinden mütevellit.
Just to know.
Buna da hasar koyuyorum. Oymak hasarı zaten mesele değil. Onu da şöyle koyduğumuz an böyle full hasar oldu beyler. Buna taş ekleyeceğiz. Bunu delik deşik yapacağız. Hemen mücevherciye gidelim. Bunları da sürekli devir daim yaptığım için koruyorum. Statları ondan ona geçer, ondan ona geçer. Kullanıyoruz. Önce şunların deliğini bir açalım. altı K de buraya gidecek. Daha doğrusu kardeşim gideceği kalmadı. Şimdi sekiz tane kraliyet var. sekiz kraliyeti basalım. Dandik taşlar farkındayım ama hiç yoktan kraliyet iyidir. Onun dışında başka ne çıkar abi buradan? Hayrına şuradan sandık açsak çıkar mı? Çıkmaz ya. Bizde o şans yok hocam. İki tane şundan alayım. Bunu da bir tane alayım. Tam yetiyor lan vallahi. Bunu da iki tane alalım. Hiç olmadı. Bunu tamamlayalım yani. Şimdi ne oldu Hacı dayı? Üstündeki hasar dört bin dört yüz oldu. İtemde de bin yedi yüz hasar var. Hayat puanı da çok güzel artacak. Şimdi bunda da, ha bunda taş vardı gerçi oğlum ya. Bunun daha hasarı güzeldi. Bu daha çok hasar veriyordu. Şimdi üç yüz on dokuz bin hasar. bir nokta yüz elli dört bin can var. Bunu çıkardım. üç yüz dörte bir bir bire düştük. Bunu da taşlarını tabii ki değiştirelim. Bunda daha güzel taş var, iki tane. Oğlum bunda full hasar var. Direkt geçirirdik lan. Neyse bunu farklı bir şeyde kullanırız. Ben bunu direkt buna geçirmeyi düşünüyordum. Unuttum tamamen. Tabii yüz tur şey dönünce oluyor böyle şeyler.
Maksimum sokete ulaştı diyor bu sefer de kafayı yiyeceğim kardeşim. Hangisi maksimum sokete ulaştı ya? Nasıl maksimum soket oluyor canım? kırk bir yazıyor. He, kırk bir yazıyor. kırk bir tane var yani. Toplam elli olacak. Biz ne eklemişiz ya? Saldırı o kadar. Allah Allah. Zırhtan çıkaralım bir tane o zaman. Taktım kardeşim. Ne oldu? üç yüz on dokuz bin. Yani demin de şimdiye geldik. Biraz E P'miz arttı. Fakat kritiğimizi gördüğünüz üzere iki yüz otuz sekiz bine çıktı. Çünkü arkadaşlar yüzde yedi buçuk kritik. Yan görevlerden düşen eşya iki katına çıkar. Evet, bir esinti oldu. Gözcü çıktı. Direkt kaydı zaten. Gördüğünüz gibi bunu öldürmek mesele değil. Asıl mesele burada zaman çok gidiyor beyler. Onun için saldırı değil savunmaya ihtiyacımız var. Ölmememiz lazım. İşi garantiye almamız lazım. Bitti. Bunun mevzusu bu. Biraz daha net. Bir tane buradan aldık. Gizemli dalga. Ejderha pelerini. Avcı bilmem nesi. Bu bir tane attı oğlum. Bir tane bir tane atıyor deme lan acımasız modda. Turbuna giremem kardeşim ben yani. Bakayım Dragon'ı süslenmiş bilmem neyi. Başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar. Bir tane mi attı bu gerçekten? Evet, bir tane attı. Şako gibi. Tılsım da almış. Şu ürünümü şöyle alayım. Yani bu bayağı sıkıntı, ne yapacağım bilmiyorum. Bunu bir düşüneceğim. Bir soruşturacağım. Bir tane event var. B G H midir nedir? Bir event varmış beyler. Onda yüzük ve pelerin combination'ı yapabiliyor musun? Oradaki pelerin oyunun en iyi pelerini diyorlar. Eğer ki öyle bir şey varsa burada pelerinle uğraşmayacağım. Niye uğraşayım? Neyse, bu videonun ilerleyen kısımlarında Cano geleceğim. iki yüz on buzluğu kasmış olarak bir şey yapamayacağız. Tabi onu güçlendiremeyeceğiz. Kemik olmadığı için. Zaten ikisini aynı anda güçlendirmemiz lazım. Şeyleri kaybetmemek için statları. Gene de videoyu güçlendirmeden kapatmayacağız. üç yüzde küp kastık, onu da göstereyim. Bakacağız sonuca, hadi görüşürüz. Selamünaleyküm arkadaşlar, geldim. Beyler omuzluğumuzu bitirdik. Gördüğünüz üzere anderimiz elli altı K. Yani bunun çoğunu öze harcadım. Fakat çok da öz gitmedi tahmin ettiğim gibi. Ben alayını yeriz diyordum da çarı bayağı güçlendirmişiz. Çok kolay kesiyorduk. Pelerini yapmayacağız. Pelerine totem yeme demiştim. Zaten denemiştik. iki yüz kafalık iki yüz omuzluğumuz hazır. Ekstra güçlendirmek için. O da yetmiyor. yüz on beş kemiğimiz var. on K rün tozumuz var. Biraz rün falan da kastım. Taş zaten kasıyoruz da. Şöyle rünleri göstereyim beyler. Bayağı rünler de birikiyor ama acele etmeyeceğim. Rün tozu mün tozu farklı videolarda yapacağız ama dediğim gibi Dragon için ben biraz yüklendim. Biliyorsunuz normalde beş on günde bir çektiğim videolara bakarsanız e, bayağı geç geliyordum beş on gün sonra. Bir etkinliğin bitiminden başlangıcına. Mesela Dragon başlayalı bir ay oldu. iki günde bitirdim. Yüklenmedim yani yirmi gün falan A F K'ydık. Son günlerde mini Dragon falan ne varsa bitirdik. Bugün de kadim arabelere bayağı girdim beyler. Hem buradan bu ödülleri alacağız yavaş yavaş, hem de burada şu içeri girelim kardeşim, onu göstereyim. Yanlış kapı. Kadim arabelerin marketi var. Buradan günlük beş kere kemik alabiliyoruz. Bu kemikleri alacağız. Durumlar bu beyler. Bu arada bunları yaparken de bayağı bir sandık kastım. Mücevher sandığını da açalım. Sizle beraber her yerde doldu. İşte yavaş yavaş alttan alttan ne yapmaya çalışıyorum. Orada ejderhamız da çıkacak. Bu da az kaldı. Yavaş yavaş şu hasarları yüzde yüze çekiyorum beyler. Fark ettiyseniz itemlerin. Şunu yüzde yüze çektim. Mesela bu yüzde yüz. Burada bak kritikler kırık ama kritik şeyi bulamadım. yüzde yüz item. Bunları yavaş yavaş yüzde yüze çekeceğiz. İtemleri de biliyorsunuz eksik kötü itemler var böyle. Bunları düzenleyeceğiz ama acelesi yok. Ben Dragon için acele ettim. Biraz çarı Dragon soloyu yapabilecek şekle getirmek için şu an bu vaziyete getirdik. Öz yardımıyla da olsa yaptık. Bundan sonrasını yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Gene ben eventten evente geleceğim. Mesela yarın kurt adam eventine bakarım. Kaç günlük? Günü kısaysa ona göre gene bir videoya girer. Bitiririz. Bu videonun burada sonuna geldik beyler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.